Samimi Mutfak YouTube kanalından herkese selamlar. Geçen haftaki dersimizde pişirme yöntemleri kapsamında düdüklü tencere yani basınçlı tencerenin nasıl çalıştığını, çalışma prensibini sizlerle paylaşmıştık. Bugünkü dersimizde ise basınçlı tencerede pişirme yönteminin avantajlarını, buna bağlı olarak hangi ürün hangi dakikalarda pişirilir, bunları sizlerle paylaşarak dersimizi tamamlamaya çalışacağız. Şimdiden keyifli seyirler diliyoruz. Hadi bakalım dersimize geçelim. Basınçlı pişirmenin avantajları var. Bunları dört beş farklı grupta ayırabiliriz. Birincisi besin değeri. Zaten az önce vitaminler ve mineraller açısından çok faydalı olduğunu, yemeğin yüzde yirmi beş ile otuz arasında daha hızlı piştiğini söylemiştik. İkinci bir konu ise ne kadar hızlı pişerse o kadar zaman tasarrufu olur arkadaşlar. Özellikle düdüklü tencere kullanımı ile yemeklerimizin yüzde yetmişe varan oranlarda daha kısa sürede piştiğini görüyoruz. Yani bir saatte pişecek bir ürün on dakikada, bir buçuk saatte pişecek bir ürün yirmi dakikada pişebiliyor. Bu da bizlere büyük ölçüde zaman tasarrufu sağlıyor. Özellikle alakart mutfaklarda işimizi oldukça kolaylaştırır. Bir diğer önemli konu, ne kadar kısa sürede pişerse o kadar hızlı bir şekilde enerji tasarrufu sağlar. Otomatik olarak yemeklerin de harcanan enerjisini azaltıyor. Hem tüp anlamında hem enerji anlamında, elektrik anlamında daha az bir enerjinin kaybolmasını sağlıyor. Ortama etkisi vardır. Düdüklü tencere yemek pişirme işlemi sırasında buhar basıncı kullanıldığı için mutfağın geleneksel yöntemlere göre daha az kirlenmesine sebebiyet verir. Ortama yayılan buharın tencerenin içinde kalmasını sağlıyor. Duvarların kirlenmesi ya da ocağın kirlenmesi daha az olur. Yani normal bir tencereyi pişirdikten sonra ciddi bir temizleme aşaması gerektirirken düdüklü tencerenin içinde kendi buhar basıncıyla olduğundan dolayı kalıntı kolaylıkla yapışmaz. Eğer doğru dakikalarda bekletilmişse alttan tutma işlemi gerçekleşmez. Bu sebeple de temizlik işlemi de gayet hızlı bir şekilde meydana gelir. Buraya kadar sorunuz yoksa arkadaşlar dikkat edilmesi gerekenleri anlatacağım, geçeceğim. Sizler de aklınıza buraya kadar takılan bir konu varsa lütfen yazarak sorun. Düdüklü tencerede nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle satın aldığımız düdüklü tencerelerin C E markasını, yani Certification Europe, yani Avrupa Birliği, Avrupa sertifikasyonuna sahip olması lazım. Merdiven altı düdüklü tencerelerden uzak durmamız gerekir. İkinci bir konu, basınçlı tencereye konulacak malzeme ve suyun miktarı tencerenin yarısını geçmemelidir mümkünse. Tencerenin üst tarafında mutlaka bir boşluk kalmalı. Bunu genellikle ev hanımları bu hatayı yapabiliyorlar. Sizler de çalıştığınız yerlerde bu hataya düşmeyin arkadaşlar. Şu bizim tenceremizse tencerenin yarısını geçmeyecek şekilde ya da geçecekse bir iki parmak kadar geçmeli. Yani maksimum tencerenin üçte ikisi doldurulmalı. Bazı kaynaklarda bu üçte iki diye geçer. Bu sebeple tencerelerin çok fazla doldurulması uygun görülmemektedir. Bunun da üçte birinin katı malzeme, üçte birinin sıvı malzeme olması daha uygundur.
Tamamı katı malzeme ya da yüzde sekseni katı malzeme kullanılırsa çeşitli sorunlar, yanmalar, tutuşmalar ya da basıncın doğru dağılamaması ya da hava basıncının dengesiz olması gibi sorunlar oluşabilir. Hangi tür yemek olursa olsun az da olsa su kullanılmalı. Susuz pişirme tencerenin çatlamasını, tencerenin içerisinde mikro kırılmaların oluşmasına sebebiyet verir. Bu tencereye eğer sıvı hiç konulmuyorsa ya da çok az konuluyorsa tencerenin sıvı konulmayan bölümlerinde mikro kırılmalar oluşur arkadaşlar. Sizlerin gözle göremeyeceği. Bu işlem sürekli devam ettiğinde tenceremizde patlamalar, çatlamalar ya da üç yılda ömrü bitecek olan tencerenin iki yılda, bir yılda ömrünün bitmesine sebebiyet verebilir. Bu yüzden pişirme de önemli noktadır. Pişirme süresi basınç düğmesi kapatıldıktan sonra tutulmalıdır. En çok yapılan hatalardan birisi pişme süresini basınç vanasının açıldığı anla itibaren dikkate alınması. O yüzden biz diyoruz ki normalde diyoruz bir kuru fasulye otuz dakikada kırk dakikada pişer rahatlıkla diyoruz. Adam diyor ki hocam benim kuru fasulyem işte bir saatte pişmedi. O zaman şuna bakacaksın. bir. Tencerenin contasında bir sorun olabilir. iki. Tencereyi yanlış kullanmış olabilirsin. üç. Kuru fasulyeni daha önceden güzel haşlamamış olabilirsin. dört. Aldığın kuru fasulye eski olabilir. beş. Altında kullandığın ısı yeterli derecelerde olmayabilir. altı. Yukarıdaki düdük bölümünden buhar sesi çıkmadan kapağını kapatmış olabilirsin. Gördüğünüz gibi birçok sebepten dolayı buhar basıncı istenilen seviyeye yükselmemiş olabilir. Yemek piştikten sonra basıncı düşürmeden tencerenin kapağını açmaya çalışılmamalıdır. Evlerde anneler bunun kapağını hemen açmaya çalışıyor. En güzel arkadaşlar burada bir valfın altına bir tane çatal bırakıp çatalı kendi haline, ağırlığına bıraktığınızda o yavaş yavaş dışarı gazını verir. Ondan sonra çıkartabilirsiniz. En güzel yöntemlerden birisi tencerenin basıncını yavaş yavaş almak. Bir diğer önemli yöntem de doğrudan soğuk su içerisine değil de normal su içerisine yavaş yavaş tutmak. Oda ısısındaki bir suyla bu süreyi kısaltmak mümkündür. Ya da akan musluk suyunun altına yavaş yavaş tutulur. Bu işlemlerin hepsine dikkat etsek de basınçlı tencerenin bir de görünmeyen yüzü var. Mesela burada İzmir'de bir inanılmaz bir olay. Düdüklü tencere bomba gibi patlıyor ve hanımefendi gördüğünüz gibi bu haberlere çıktığı için oradan bir görüntü aldık. E, yüzünde, vücutunda yanıklar ki hayatını kaybedenler de var. Yani düdüklü tencereler ne kadar güvenlikli üretilse de kullanımı sırasında yapılan hatalar patlamalara sebep olabiliyor. Dikkatli kullanılması lazım. Oluşan hava basıncını mutlaka uygun koşullarda azaltmak lazım. Yemek pişerken içinde oluşan hava basıncının birdenbire boşaltılması çok sakıncalıdır. Kapakla ilgili sürekli kontrol edilmesi lazım. Kapağın contasında veya sistemlerde bir sorun varsa bunun gözden geçirilmesi lazım. Şurada da bazı kaza anları, düdüklü tencerenin bomba gibi patladığı durumları görüyorsunuz.
Bakımına geldiğimizde ise alüminyum düdüklü tencerelerin ilk kullanım işlemleri bikarbonatla yapılmalıdır. Bunu zaten mutfaklardan biliyorsunuz. Paslanmaz çelik düdüklü tencereler uygun biçimde paslanmaz çelik özelliklerine göre yumuşak bir ovma süngeriyle sürülmeli ve içerisine zarar vermeyecek şekilde sürülmelidir. Sabunlu ve sıcak su ile yıkanması zaten yeterlidir. Sonra da güzel bir şekilde kurulanması gerekiyor. Paslanmaz çelik tencerede conta ve kontrol panelleri çıkarılarak bulaşık makinesine atılmalı. Burada arkadaşlar conta ve kontrol paneli sistemleri e, yüksek ısılardan özellikle bulaşık makinesinde yıkanmaya karşı dayanıklı değildir. Contalarda sızdırmazlık sağlayan bir parça bulunduğu için her yıl değiştirilmeli mümkünse. Eğer her yıl değiştirilemiyorsa bunların kontrolleri sağlanmalı ve uygun zamanlarda değiştirilmesi gerekir. Contalarda şu şekilde arkadaşlar farklı büyüklüklerde ve farklı ebatlarda olabiliyor. Her düdüklü tencerenin altındaki conta kısmı belirli kurallara göre çıkartılıp takılabiliyor. Bazılarını servis yapıyor, bazılarını kendiniz satın alıp yapabiliyorsunuz. Şurada temel bir düdüklü tencerede bulunması gereken sekiz dokuz farklı özellik var. Bunu tekrar açıklamayacağım. Zaten az önce bunu konuşmuştuk. Siz bunu evinizde slaytı aldığınızda bakabilirsiniz. Gelelim düdüklü tencerelerde hangi yemek kaç dakikada ve ne kadar süreyle pişirilmelidir? Pişirme yöntemlerine göre nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle etlerde tavuk pişirilecekse arkadaşlar bütün mü yoksa parçalı mı olduğu önemlidir. Eğer bütün tavuk pişirilecekse on beş dakika uygun koşullarda uygun basınç altında düdük sesi duyulduktan sonra, yani düdük sesi duyulmadan on dakika geçti diyelim ki, on beş dakikada ona eklenerek toplam yirmi beş dakika sürebilir. Ama düdük sesi duyulduktan ve basınç vanası kapatıldıktan bir dakika sonra on beş dakikalık bir işlem tavuğun pişmesi için yeterli olur. Parçalı tavuklarda ise bu süre on dakikadır düzgün bir çalışmada. Balık gibi etlerde bu süre üç dakika ile altı dakika arasında. Burada üç dakika biraz abartı olarak verilmiş ama günümüz teknolojilerinde arkadaşlar çok da zor değil. Ama üç dört dakika içerisinde balık etinin piştiğini biliyoruz. Kırmızı ette ve dana etinde haşlama yapılacaksa otuz dakikada çok güzel bir şekilde pişebilir. Kırmızı et eğer incik gibi, dana kuyruk gibi bağ dokusu kuvvetli etlerse bunlarda da kırk dakika, kırk beş dakika öneriyoruz. Dana büftek gibi sinirsiz etlerde on dakika, dana dil gibi sinirli ve iç yapısı sert olan etlerde kırk beş altmış dakika ki biz diller, dil ve beyin gibi ürünlerde kırk beş altmış dakikayı daha uygun görüyoruz ağızda dağılması için. Tas kebabı gibi ürünlerde on on beş dakika. Bu da tas kebabının hangi etten yapıldığına bağlı. Eğer sinirsiz etten yapılıyorsa on dakika, sinirli ve daha kontra noir, noir gibi bölümlerden yapılıyorsa on beş dakikaya kadar çıkması mümkün. Şurada farklı etlerin pişirilme ortamının nasıl yapıldığını burada görüyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kavurma yapılmış. Bakliyatlara gelindiğinde ise bakliyatlar bir gece önceden ıslatılması ile birlikte, e, kolay bir şekilde pişmektedir. Islatılmamış ama kaliteli bir bakliyatsa, yani taze bir ürünse Sibop kapatıldıktan sonra kırk beş dakikada ortalama arkadaşlar. Biz burada düşük dakikayı tercih etmiyoruz. Çünkü genellikle kısa sürede pişme olumsuz etki bırakabilir. Islatılmamış nohut gibi ürünler altmış ile kırk dakika arasında. Islatılmamış mercimek yirmi yirmi beş dakikada, ıslatılmamış kırmızı mercimek e, çok daha hızlı pişiyor. Yeşil mercimek geç pişer, yirmi dakikada pişer. Kırmızı mercimek üç beş dakikada pişiyor ama arkadaşlar tabii ki kırmızı mercimekte buhar basıncı on dakika kadar çıkmıyor. Aslında buhar basıncının çıkmasıyla birlikte on on üç dakika sürüyor. Buğdayda yirmi dakika, buhar basıncı yine on dakikada çıkmaya başlar. sekiz ile on dakika, toplam yirmi sekiz dakika olabiliyor. Pirinç için ise altı ile sekiz dakikada güzel bir pirinç pilavı yine düdüklü tencerede yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili de arkadaşlar YouTube'da yazarsanız basınçlı tencerede kek yapımı diye, Samimi Mutfak basınçlı tencerede kek yapımı ya da tencerede kek yapımı diye benim basınçlı tencereyle yaptığım keki Samimi Mutfak'ta görebilirsiniz. Aslında düdüklü tencerede kek bile yapılabiliyor. Tavukta olduğu gibi parçalı sebzeler kısa sürede pişer. Büyük çaplı sebzeler ve kabuklu sebzeler geç pişer. Özellikle kabuklu bir ürün patates pişirilecekse on dakikada, soyulmuş bir patates beş ila sekiz dakikada, kereviz pişirilecekse daha sert olduğu için on ila on beş dakikada, doğranmış olarak pişirilecekse altı ila sekiz dakikada, bezelye çabuk piştiği için altı sekiz dakika, bazı kaynaklarda dört dakika özellikle taze bezelyelerde, havuç sekiz ila on dakikada, pancar ise on on iki dakikada, enginar sekiz on dakikada, yaprak sarması ise on on iki dakikada basınçlı tencerelerde pişmektedir arkadaşlar. Burada bir şey dikkatinizi çeksin arkadaşlar. Buğdayı eğer sadece şişmesini bekliyorsak on dakika, ağızda dağılmasını bekliyorsak yirmi dakika pişiriyoruz. İki katı. Yani burada yapacağınız yemek de çok önemli. Pirinç altı ile sekiz dakika, pirinç pilavı yapacaksanız sekiz ila on iki dakikada, bezelye beş ila sekiz dakika, tavuk bütün halde on beş yirmi dakika, havuç sekiz ila on dakika, parçalanmış tavuk on dakika, pancar on on iki dakika, hindi yarım saatte pişer. Yaprak sarması on on iki dakika, pilavla hemen hemen aynı pişer arkadaşlar yaprak sarması. Dana büftek on on iki dakika, sebze çorbası sekiz dakika, çok çabuk pişer sebze çorbası. Haşlama bütün parça dana eğer sinirsizse otuz dakika, sinirli dana haşlanacaksa altmış dakika. Balık ve beyaz etler üç ila sekiz dakika arasında balığın türüne göre. Burada balık beyaz etli balık en küçük, en hızlı pişen yağlı balıklar daha çabuk pişiyor. Tas kebabı ise on ile on iki dakikada ve güzel bir şekilde arkadaşlar pişebilir. Evet, bugünkü konumuz bu kadardı. Umarız faydalı olmuştur. Basınçlı tencerede pişirme ile ilgili aklımıza takılan konuları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Anlaşılmayan bir konu ya da basınçlı tencere ile ilgili hocam ben şöyle bir konu görmüştüm, bu konuda şöyle bir fikrim var diyorsanız bunu da paylaşalım. Sorusu olan varsa sorabilir. Haftaya görüşmek üzere.